Düzce Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Asar Deresi'nde hummalı çalışmalar devam ediyor. Dere üzerinde inşa edilecek asma köprü aparatlarının Düzce'ye ulaşmasıyla köprü bağlama çalışmalarına başlayan ekipler, alandaki düzenlemeleri hızla yürütürken Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de hem işçilere moral desteğinde bulunmak hem de projenin durumunu incelemek üzere Asar Deresi kenarındaki şantiye alanını ziyaret etti. Burada mühendis, şantiye şefi ve işçilerle görüşen Başkan Özlü, köprünün yerleştirilen ilk tabliyesi ve aşamaları hakkında görüş alışverişinde bulundu. Köprü imalat ve montajı hakkında konuşan Başkan Özlü şunları söyledi.
Asar Deresi projemiz devam ediyor, hızla ilerliyor. İnşallah yıl sonuna kadar birinci köprüyü tamamlamış olacağız. Geçmişte burada bir takım mühendislik hesapları bakımından sıkıntılarla karşılaşmıştık. Bu projeyi iki defa yaptık. İki defa yaptık. Bütün imalatlar tamamlandı. Montaj aşamasındayız. Montajlar devam ediyor. İnşallah burası Düzce'nin merkezinde, Düzce'nin kalbinde çok güzel bir yer olacak. Bahardan itibaren insanlarımız burada Asar Deresi üzerinde dinlenecekler, çay kahve içecekler, sohbet edecekler.